Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, güzel bir şey yapacağız. Bununla e, yapacağımız şey e, telefon oynatabilir. Yani telefonu hem oynatabiliyorsunuz hem çizdiğiniz resmin bulanık olmasını da sağlayabiliyorsunuz. Sonra göstereceğim ben size. Başlayalım. Şimdi bir tane göz silme e, mendili var. E, onu şimdi bir tane kalem alıyorsunuz. Sıfır ya da sıfır olmayabilir ama uzun boylu olsa genellikle daha iyi. Bir de açın onu. Açtığınızda daha iyi olacaktır. Şimdi böyle bunu katladık. Bunu böyle yaptık. Evet, gördüğünüz gibi. Sonra ama ha, evet tamam, bir dakika. İçine koydum. Evet. Sonra ee, ya da sonra evet evet ilk önce bir alüminyum folyo almanız gerek. Varsa evde. Alüminyum folyo ile şöyle uzun uzun. Bir dakika. Çok ses gelebilir, sesini kısabilirsiniz. Evet, şöyle. Siz bir büyüğünüzden yardım isteyebilirsiniz makasla kesmek için. Ben alışkın olduğum için küçükken beri sürekli bir şeyler yapıyorum. Sonra ben alışkınım. Siz isteyin yardım. Şimdi bunu böyle iyice. Şimdi bunu böyle iyice bir saralım. Evet. Aa, bir dakika ya. Siz buraları atlayabilirsiniz. Çünkü uzun olacak gibi. Biraz. Ben tekrardan keseceğim. Biraz iyi olmadı ki. İyi kesemedim ya. Aa, olmadı. Ay, geri aldım. Şimdi e, bunu böyle yapıyorum. E, böyle güzelce. Siz biraz daha uzun kesebilirsiniz şeyi. Alüminyum folyoyu. Aynen tam oldu. Kaleminize göre de. Ay. Hep yırtılıyor bu da. Bir dakika. Ben tekrardan bir alüminyum folyo getireyim.
Böyle. Evet, böyle iyice sarın siz. Sardıktan sonra e, teminki getirdiğim göz makyaj silmek için şeyi, bunu alın. E, ama bizim amacımız göz makyaj silmek değil şu anda. Ama onu silmek için kullanılan şeyden alın. E, şimdi bunu iyice güzelce yapmamız gerek. E, böyle yapmamız gerek. E, buradan bir bant almamız gerek şimdi onu yapmamız için. Ee, gösterebilirim. Burada bant var. Bir dakika, bantın ucunu bulayım. Buldum ama. Heh, tamam. Şimdi bantla siz onu bayağı bir şey yapın. Evet. Bantı çıkardım. Bu, bu sefer de bu şey oldu. Böyle. Sonra bunu böyle. Hı, tamam. Evet, böyle. Sürekli doluyoruz. Bunu alüminyum folyoya da dolayın. Çünkü alüminyum folyonun kaymaması gerek. Kaymaması için de iyice dolayın bantı. Ee, ilk size olmayacak gibi gözükebilir ama sonradan oluyor. Şimdi bu işlemimizi devam ettirebilmek için ee, şöyle biraz daha ucunu şey yapabiliriz. İyice sıkın siz onu. Sonra bir tane bardak getirin. Bardağa batırın. Böyle. Evet, gördüğünüz gibi batırdınız. Ee, sonra e, onu e, biraz kurutma makinesiyle kurutun. Ben şimdi hemen bir kurutacağım. Ee, siz kurutun. Şimdi daha önce yaptığımı göstereyim. Ee, bir tane telefon getireyim yapmak için. Evet. Şimdi göstereceğim. Daha önceden yaptığım bir var. Böyle var. Gördüğünüz gibi çok güzel kayacak. Ay. Evet, böyle.
Bu arada çok bastırırsanız işe yaramaz. Hafif hafif böyle. Mesela YouTube'a gireceğim ya da girmeyeceğim. Böyle. Mesela bir şey yapacağım. Buraya giriyorsunuz. Oluyor. Ee, videoyu bu arada e, yapmış olduğum şeyler var. Şimdi bunu ben alıyorum. Siz bunu şimdi e, çizimde mesela şöyle bir buğulaştırmak istiyorsunuz şunu. Aynen şöyle bir çizgi var. Siz şunu ıs- ıslanık olduğu için bunu böyle güzelce buğulaştırabiliyorsunuz. Bulaştırsanız telefonu dokundurduğunuzda bir şey olmaz. Onun için endişelenmeyin. Bir de e, ha hatta siliyor bu. Aynen bu silgi gibi biraz da. Bulaştırmıyor, bu siliyor. Aynen böyle siliyormuş. Gördüğünüz gibi sildi çizgiyi. Hem siliyor hem bu telefon için uyarlanan güzel bir ee, şey. Bu da telefonunuzu şey yapmıyor. Yani hiç dert etmeyin. Böyle güzel bir kalem. E, iki işte de iş görür. E, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir de bir sonraki videoda görüşmek üzere.